Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Ramazan'da her gün bir video paylaşarak menüleri birlikte hazırladık. Ramazan boyunca her gün bir menü paylaşmak kanalımda olmasını istediğim video serilerinden biriydi. Bunu gerçekleştirmeye mutluluğunu da yaşıyorum. Sizlerin yorumları, önerileriniz, verdiğiniz fikirler de bu mutluluğumun çok önemli birer parçası. Bir ay boyunca düzenli olarak her gün video paylaşmak benim kendi içimde bir zinciri kırmamda çok büyük bir rol oynadı. Çünkü genelde uzun aralıklarla video koyuyorum ve verdiğim araların süresi de bayağı bir artıyordu. Bir şeyi düzenli olarak 21 gün boyunca yapmak süreklilik konusunda da devamını peşinde getiriyor. Bunu fark ettikten sonra da kanalımda yeni bir düzene geçmeye karar verdim. Bundan sonra haftanın 3 günü her pazartesi, perşembe ve cumartesileri olmak üzere düzenli olarak 3 gün video paylaşımı yapacağım. Kendi hayatımı ve düzenimi bu akışa uygun olacak şekilde hazırladım ve düzenli olarak haftanın 3 günü videolar gelmeye başlayacak. Sadece bu değil, onun dışında bir süredir yine aklımda olan ve gerçekleştirmek istediğim bir şeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Kilo vermeye başlamak, sağlıklı beslenmeye karar verme sürecindeki en büyük etken kesinlikle motivasyon. Çünkü bu bir süreç, bazen motivasyonunuzun düşmesi çok normal. Bununla birlikte sağlıklı beslenmeden uzaklaştıracak, daha böyle caydırıcı gelecek etkenlere yönelmek de daha cazip gelebiliyor. Geçen sene Instagram'da sağlıklı beslenme ve motivasyon grupları oluşturmuştuk. Instagram'da yaptığım bir canlı yayın sırasında bu fikir ortaya çıkmıştı ve hemen grupları oluşturmaya başlamıştık. Ancak Instagram bunun için doğru bir platform değildi. Gruplar hep 20 kişilik olmuştu ve katılmak isteyen 1000'den fazla kişi vardı. Cevap bekleyenler, geri dönüş bekleyenler, Instagram yeni grup oluşturmaya izin vermediği için açamadığım gruplar derken bu konuyla ilgili hepimizin bir platformda bir arada toplanabileceği hem motivasyon hem sağlıklı beslenme hem birbirimizle paylaşım içerisinde olabileceğimiz ve benim için de ayrıca önemli olan sizlerle bir arada olma ve tanışma fikri de uzun bir süredir aklımdaydı. Genelde yorum altlarına konuşuyoruz, görüşüyoruz ama birçoğunuzun hayatına dokunduğumu biliyorum. Daha fazla kişiye ulaşmak ve daha çok hayata dokunmak, bu şekilde hep beraber bir araya geleceğimiz bir platform oluşturdum. Bunun için Discord uygulamasından yardım aldım. Tamamen ücretsiz bir uygulama. Telefon numarası veya herhangi bir kişisel bilginizi de kayıt olurken vermeniz gerekmiyor. Direkt uygulamayı indirdikten sonra aşağıya açıklamalar kısmına ekleyeceğim linkle sunucuya katılabilirsiniz. Video çekmediğim zamanlarda aktif olarak Discord'da bulunacağım. Hatta çekerken bile aktif olabilirim. Çünkü bu süreçte tek olmamak, birlikte bir topluluğun içerisinde devam etmek motivasyonu çok daha arttıran, sağlıklı beslenmeyi de kalıcı hale getirmede çok büyük rol oynayacak. Kişi sınırlamasının olmadığı, özgür ve rahat hissedebileceğimiz bir ortamda sizlerle birlikte olacağım için de gerçekten heyecanlıyım. Bu videoyu paylaşmaya başladığım andan itibaren Discord'da beni aktif olarak görmeye başlayacaksınız. Gelirseniz çok mutlu olurum. Söyleyeceklerimin sonuncusuna gelecek olursak beslenme koçluğu eğitimi aldığımdan bahsetmiştim. Sertifikamı tamamladım, çalışmalarımı yapmaya başladım. Aranızdan 3 kişinin bir ay boyunca beslenme koçu olmak istiyorum. Her gün iletişimde olacağız. Kilo verme süreci, alışkanlıklardan kurtulma, kilo almanıza neden olan etkenlerin belirlenmesi gibi pek çok kritik konuda ve bunların çözüme ulaşmasıyla ilgili en büyük destekçiniz olacağım. Sıkı çalışacağız. Kilo almış olabilirsiniz, kilo vermiş olabilirsiniz, daha önce yapmış bırakmış olabilirsiniz veya ilk defa başlayacak Cesaret edemiyor olabilirsiniz ya da şu an kendinizi çok mutsuz, kendinize küs de hissediyor olabilirsiniz. Bunların hepsinin çözümü var ve sanıldığı kadar da zor değil. Sadece ufak bir destekle bunların üstesinden gelebiliriz. O yüzden de bir ay boyunca beslenme koçunuz olmamı istiyorsanız aşağıya yorum olarak yaşınızı, boy ve kilonuzu yazmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir kriter gerekmiyor. Tamamen rastgele bir seçim olacak. Kanalıma abone olursanız da tabii ki beni çok mutlu edersiniz. 19 Mayıs Salı günü başvurular için son gün olacak. Onun peşine bir iki gün içerisinde de Instagram ve YouTube'umda story olarak duyurularını yapacağım. Ramazan'la birlikte menüler de bitti diye bir içinizde burukluk olsa da her son yeni bir başlangıçtır ve bu başlangıcın hepimiz için, herkes için güzel şeylere vesile olmasını istiyorum. Kısa bir özet geçersek haftanın 3 günü düzenli video geliyor. Discord'da mutlaka bekliyorum. Orada güzel paylaşımlarda bulunacağız ve onun dışında bir ay boyunca sağlıklı beslenme ve kilo vermede en büyük yardımcınız ve destekçiniz olmam için aşağıya yaşınızı, boyunuzu, kilonuzu yazmanız yeterli. Hepinize güzel, iyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kamerayı kapattım, gidiyordum az daha. Kaç kilo verdiğime bakacağız. Ramazan başında tartıldığımda 62.8 kiloydum. Uyku düzensizliği, geceyle gündüzümün tamamen karışması, leptin salımına hiçbir şekilde vücudumun fırsat vermememden ve akşam 8'den sonra sağlıklı da olsa yediğim yiyeceklerden dolayı 5 kilo kadar bir fazlalığım olduğunu sizlere paylaşmıştım. Ramazan dönemi benim için çok yoğun geçti. Bu bir ay boyunca uyku düzenim ve leptin salınımına fırsat vermek adına gece birden önce yatma kısmını anca ayın 15 günü kadar yapabilmişimdir. Herkesin metabolizması ve çalışma şekli farklıdır. Ben kendi metabolizmamı gayet iyi biliyorum. Benim bunlara dikkat ettiğim takdirde aylık 5-6 kilo civarında bir kilo vermem normal. Hadi şimdi gidelim yukarıya, kaç kilo olmuşum, ne olmuş, ne bitmiş birlikte görelim.
Hadi bakalım, sağ ayakla basıyorum. Sabitlen. 59.1. Yani kaç kilo oluyor?
Yani 62.8'den 59.1'e tam olarak 3.7 kilo yapıyor. Uyku düzenine yarı yarıya dikkat etmeme rağmen bu şekildeydi. Tamamen bir ay boyunca hiç aksatmadan yapmış olsaydım çok rahat bir 6-7 kiloyu da görecektim. Eksi 3.7 kilo ile birlikte artık videoyu kapatıyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Discord'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting.